Başlamış mı başlamamış mı sen?
Çenek üstü.
Yani çok acı, çok acı.
Ee, başlamışsa
Hemen bana
Tamam hocam senin işin. Tamam. Biz seni buluruz. Merak etme. Çıksın yeter. Adresten buluruz, gene buluruz seni. Merak etme. Tamam mı? Cep telefonu, cep numarası.
Telefon. Cep telefonu, evet. altı yüz yetmiş sekiz kırk bir.
Şunu doldurun. Tamam mı? Bunu doldurun. iki üç gün sonra gelin. Tamam mı?
Aradım bakayım da beni girmişler mi?
Tamam mı? Birinciye kendini yazıyorsun. Kaldırma bunu, kaldırma kağıdı. Kağıdı kaldırma. Şey yapma.
Kimlik numaranı söyle. Evet.
Sevinç hissediyorum, hacıya gideceğim. İlk defa dolduruyor. Bakalım kısmet nasıl bekliyoruz ki Cenab-ı Allah çıkarsa.
Vallahi heyecanlıyız abi. Ne, ne hissedelim? Bir gidip görmek istiyoruz işte. Önce e, ibadet edeceğiz abi. Bunun için gidiyoruz zaten.
Bak oraya girecek yani.
Tabii ki şöyle çıkmıyor. Niye çıkmıyor bilmiyoruz artık. Dört seneden beri çıkmıyor. Neden çıkmıyor bilmiyoruz. Ya bu bunu sıraya koymaları lazım. Öylesi var ki mesela ben beş senedir, altı senedir kayıtlıyım diyor. Öyle olduğu halde bunlar bir öncülük tanıması lazım değil mi? Ya şimdi şöyle bir şey, her şeyden önce bizim inancımıza göre günahlarımızın affolmasını Cenab-ı Allah'tan diliyoruz. Her